Tamam.
Şuraya üçüncü çekişimiz.
Tamam. Tamam. Tamam, açıyoruz.
Tamam. 3, 2, 1.
3, 2, 1, tamam.
Let's start.
Tamam. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sude ile soru-cevap videosu çekeceğiz. Sorularınızı Instagram üzerinden istedim. Hala takip etmiyorsanız şu gördüğünüz şu alttan bir yere işte koyarım. Hem Sude'nin hem benim hesabımı takip edebilirsiniz.
Açıklamada da benim YouTube kanalım olacak. Muhtemelen fail videoları <laughs> çekeceğim. Köpek kardeşimiz dursun. Evet, başlayalım mı?
Tamam. Başlayalım. Hayatında neleri değiştirmek isterdin?
Zor bir soru. Düşünmemiştim ama en basit olarak yaşadığım şehri değiştirmek isterdim. Sen ne değiştirmek isterdin?
Ben yani ilk olarak evet yaşadığım şehri tabii ki değiştirmek isterdim.
Yani
Çünkü yani çok saçma bir yer. Yani yapılacak hiçbir şey yok burada.
hiçbir şey yok.
Bu arada Düzce'de yaşıyoruz. Hani kimse bilmiyor bunu.
<laughs> Bilmiyorum.
Bilmiyor. Yani bilmiyordur.
Tamam. <clears throat> Düzce küçük bir yer. Şu anda da bir park tarzı bir yerdeyiz.
<laughs> Park tarzı.
Bu kadardı. İkinci soruya geçelim.
Tamam. Etrafa nasıl pozitif enerji yayabilirim? Bir kere negatif düşüncelerden uzaklaşacaksın. Hani yani.
Bence amaç yani tek istediğin şey bardağın dolu tarafından bakmak. Yani bu şekilde cevaplayabilirim.
Şuraya bir alkış efekti.
Bardağın dolu tarafından bakarsan ve her zaman yatarken işte yarın çok iyi olacağım. Bugün günüm ne kadar kötü geçse de yarın işte çok pozitif olacağım. Evrene sürekli pozitif mesaj yolladığın zaman gerçekten bu sana geri dönüyor. Ben son zamanlarda bunu yapıyorum.
Peki işe yarıyor mu?
Evet. Gayet pozitif mesela bugün.
Evet. Aynı zamanda çok...
<laughs> Evet, biraz üşüyoruz.
Tamam. <laughs>
Evet, sen?
Soruyu söylemedim ama.
Ha, okey. Ben soruyu söylemeyeceğim <laughs> ama direkt cevap verelim. Yani ağda veya lazer.
Ben almıyorum yani. Ben kendim almıyorum. Lazere gidiyorum.
Evet.
Ne zaman altın YouTube plaketi gelecek? İnşallah gelecek yani.
Ona daha çok var.
Yani daha yeni başladık bu yola. Umarım devam ederiz bu şekilde, istikrarlı bir şekilde. Kanala abone unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Her like 1 TL. Bu arada belki videonun içerisine benim rezil olduğum bir video var. <laughs> Canlı yayın var. Belki ona ekleriz prim kasmak için.
Sen de ne yapsın canlı yayında?
Kerimcan ve Danla'nın yayınına katılmıştım. Rezil oldum.
Ay onu koyabilir.
Bunu bilenler şu an gülüyor olabilir.
Onu koyalım.
<laughs> Prim kasmak için her şeyi yaparız.
Koyalım onu. Tamam.
Evet, bir sonraki soruya geçelim. Ondan önce ben bir soru sorayım.
Tamam.
Hayatında biri var mı veya hayatında biri olmasını ister miydin?
Hayatımda biri yok. Ben şu an hiç kimse yok. Biri olmasını da yani şu an istemiyorum. Öyle bir düşüncem yok.
Yani, bence de.
Senin var mı? Var mı senin?
Benim hayır yok. <laughs> Olmasına da gerek yok bence. Yani bana saçma geliyor artık.
Yani bence de ya gerek yok.
Emekli olduğumda.
Kimseye gerek yok. Biz bize yeteriz.
Kesinlikle.
Neyse tamam.
Ha, bu arada birisini stalklarken hiç birisinin işte o kişinin fotoğrafına like attın mı?
Evet. Ya bu başıma çok geldi ve geri çekiyorum ama bildirim aslında gidiyor.
Veya
Boşuna geri çekiyorum.
yani bilmiyorum, tamam.
Sen stalk yapıyor musun çok?
Yani takip ettiğim insanın fotoğrafını beğenmeyeceksem neden takip ediyorum?
Yani ben de önceden yapıyordum. Şu an kimseyi stalklamıyorum. Kimseyi merak etmiyorum çünkü.
Yani gerek yok. Herkes evinde köyünde.
Yani bu işe nasıl girmeye karar verdin? Yani YouTube'a nasıl başlamaya karar verdim? Yani bir anda oldu. Zaten daha önce böyle küçük çaplı bir şekilde deneyimim olmuştu. Sonrasında da zaten şu dönemde hani karantina döneminde çok dışarı çıkmıyoruz. Benim de finallerim falan vardı. Evde de sıkıldığım için öyle bir başlayayım dedim. Yani bu şekilde oldu.
Ve aslında biz yazın falan düşünüyorduk bayağı.
Biz çok düşündük.
Sürekli evet.
Ama hiç kalkışmadık yani.
Bir cesaretimiz yoktu ama Ebru sayesinde artık bir cesaretimiz var.
İşte bana bir anlık geldi ve kimseye söylemeden video çektim ve tam koyacağım an söyledim.
Evet, evet. Bazen böyle şeyler yapıyor.
Ve ilk senin haberin oldu galiba. İlk sana söyledim. İlk sana söyledim.
İşte ya canım benim.
Kimseye söylemedim.
<laughs>
<laughs> Hangi üniversitede okuyoruz?
Ben İstanbul Kent Üniversitesi'nde hazırlık okuyorum.
Bölümün ne?
Siyaset bilimi ve kamu yönetimi. İleride parti kuracağım. Lütfen oylarınızı bekliyorum.
<laughs> Parti kurduğunda hemen bir video çekiyoruz. Sana hemen geliyorlar.
Daha 5-6 senemiz var <laughs> en az.
5-6 seneye kadar biz çok büyürüz.
Belki muhtarınız olurum yaşadığınız yere.
Ben de Fenerbahçe Üniversitesi'nde okuyorum. Ameliyathane Hizmetleri bölümündeyim ama şu anlık yani ikinci dönem değiştirmeyi düşünüyorum. Ya üniversitemi değiştireceğim ya bölümümü değiştireceğim. Anesteziye geçeceğim. Ama üniversitede değiştirebilirim. Yani başvuru yapacağım işte şu an. Cevapladık. YouTube senin için bir hobi mi yoksa meslek olarak da düşünür müsün? Ya hobi ya meslek.
<laughs> Bence olabilir yani.
Yani ileride olabilir ama şu anda benim için hobi yani.
Bir influencer havası yok mu yani?
Evet. Zaten amaç o.
Yapmamış da değil yani.
<laughs>
Bir sayfası vardı.
Tamam.
Sağlıklı bir şeyler paylaşıyordum.
Ve istikrarım sıfır o konuda.
Aslında ona devam edebilirsin. Hayır, ona devam edebilirsin bence. Şu an titriyorum.
Hesabın şifresini unuttum.
Tamam, buluruz. Neyse.
Çok zor.
Eğer bu arada fikirleriniz falan varsa yorumlara bırakmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Evet, evet ya video fikirleri falan söyleyin. Çünkü şu dönemde gerçekten çekmek çok zor.
Evet.
Bir de havalar soğuk.
Ya aslında şöyle bir video yapabiliriz.
Nasıl bir şey?
Yemek challenge'ı var ya işte.
Çok eğlenceli oluyor. Biz yemek yemeyi çok seviyoruz bu arada.
Evet. Evet, sürekli.
Ne kadar fit olduğumuza bakmayın.
Ben fit değilim bu arada, yalan söylüyorum.
Öyle. <laughs>
Evet. Başka? Fake misin diye bir soru.
Başka çok...
<laughs> Çok saçma arkadaşlar.
Bence de çok saçma.
Fake olan birisi neden canlı yayın açsın?
Gerçekten bir de fotoğraflar falan hepsi şey yani. Ne bileyim.
Evet.
Şu şeylere bakalım mı mesela şeyler?
İsteklere.
Aynen.
Evet.
Saçma sapan şeyler var.
Buraları keselim biraz. Yasaklanan bir...
Ben biskolata reklamı.
Bu arada Ebru'nun bir fotoğrafı var. Hatta köşeye bir yere koyalım. Mavi reklamından çıkmış gibi. <laughs> Serenay Sarıkaya yani 10 basar bence.
Hangi? Şey kahve içerken çektiğim.
Evet, evet. Kahve içmeyi çok seviyoruz. Özellikle de Americano içiyoruz genelde.
Her gün. Bak şu anda da reklam yapmayalım da.
Evet. <laughs> Ben alıştırdım Americano'yu.
Evet, ben başta içmiyordum.
<laughs> Alır yani.
Yani beni çarpıyordu ilk başta. Bayağı çarpıyordu öyle. Başım falan dönüyordu da alıştım artık ve çok seviyorum. İyi ki içmişim.
Ya bir de sıfır kalori yani. Kalori. <laughs> Bu arada kolyem için <laughs> şey yapmayın.
Aşağıya link bırakabilirim. <laughs>
Fluent Beard sanırım.
Evet, kıyafetlerimizi falan da mı gösterelim? Soru-cevap videosu başka şeylere dönüyor şu an.
Evet.
Ama gidip yani o kadar az da soru sormayın lütfen yani. Şu an ben sorular bulacağım.
Dur düşünüyorum.
Bu arada video şeylerini yazın ya lütfen. Çekelim. Bir daha ne çeksek ya?
Belki bir sonraki video şey de olabilir.
Ne?
Sporla ilgili bir şey.
Evet. Benim aklıma bir...
Berkay bir şeyler falan demişti ya.
Ha. Evet. Sporla ilgili aklımızda birkaç bir şey var.
Hem sporcu çocuk.
Bence de olabilir.
Ya, belki yardım edebilir.
Böyle değişik bir şeyler yapalım biz ya.
Sonra sizce hep beraber yogaya veya meditasyona başlayalım mı? Meditasyon videoları da atabiliriz aslında.
Ne yapacağız meditasyon videosunda? Yani açacağız.
İşte tavsiye. <laughs> İşte podcast mı diyorlar?
Tavsiye mi? Aynen öyle.
Onu yapabiliriz.
Onlar ya normal dışarı yürüyüşe çıktığında falan da dinleyebilirsiniz. Onlar çok güzel oluyor.
Evet.
Ben seviyorum.
Evet. Durduralım mı? <laughs>
Durduralım. Evet, şimdi bu izlediğiniz videoyu editliyorum ve sonunu çekmemişiz. Hani o an sanırım unuttuk. Yani şu an videoyu editlerken fark ettim onu da. Şu an hemen editleyip koyacağım. Bu akşam izlemiş olacaksınız. Onun dışında sorularınız için çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca video fikirleriniz falan varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız açıklama kısmında o da var. Hemen oradan bakabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.